Yiğit ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
İyiyim abi, senden sormalı.
Yiğit'ciğim sen kilo mu aldın?
Kilo mu almışım abi?
Kilo almış gibi duruyorsun.
Sweet'ten alabilir miyim abi?
Yok yok var, kilo var. Sen en son gördüğümden daha kilolusun sanki.
Baba senden fit adam, sus ya. <laughs> Ya git işine.
Alır mı lan? Berat ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
İyi. Yiğit ve Berat ortak. Ya bugün hava çok güzel. Kaçırmak istemedim bugünü. Değil mi?
Abi valla dün gelseydin dün de hava iyiydi. Pazar var diye rahat.
Bugün ama bugün bir ayrı güzel ya.
Aynen. Pazar var diye rahat edemeyiz diye.
Olsun, sağ, sağlık olsun.
Abi kaçağı çıkartayım istiyorsan.
Çıkart, uçurduğun kuşları çıkart. Kaçağı boş ver şimdi. Kaçağa bakarız yine. Oo, Ahmet geri bas. Ahmet geri bas.
Senin yavru abi.
He, benim getirdiğim yavrumu.
Hı hı. Şey.
Çok güzel.
Kanka Allah'a abi öldü ya.
Öbürküsü öldü mü? Vallahi.
Hastaydı zaten.
Hastaydı mı zaten? Ya ama çok yavruydu o ya. Değil mi?
Evet.
Çakmak değil mi abi?
Sen gel getirdiğin zaman sana
He?
Çakmak bir yavruydu abi.
cikliyordu abi.
Doğru, çok yavruydu. Aleykümselam gençler. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Oğlum o saç modeli ne lan öyle? Kafanın yarısı. Ne model diye geçiyor bu?
Bilmiyorum ki abi.
Kestiriyor abi işte.
Çevir bakayım bir.
<laughs>
Vay, değişik bir model. Ne yapıyorsunuz gençler, iyisiniz?
Abi seni ta şuradan tanıdı.
Valla.
Birol abi, Birol abi, Birol abi.
Ben sandım abi.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Şu başka uçum var.
Barış Manço'nun orada abi. İleride biraz.
He, nereye bağlı? Şifa Mahallesi'ne mi?
Yani bende var abi on altı.
Var mı kuş sizde de? Valla on altı tane. Tamam, konuşacağız seninle, dur. Uçur bakalım, hazırsa kadro. Berat kışla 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 kışla. Nereye iniyorlar genelde?
Abi buraya oynuyorlar hep. Abi.
Buraya mı? İn oradan aşağı o zaman Berat'cığım. Ve kuş ser oraya öyle in. Kuş ser, kuş çıkart oraya öyle in. Aç kapısını. Kaçak kat yapmışsınız kümesin üstüne.
Aynen abi.
Aşağısı tavuklar için mi?
Aynen abi, süs tavuğu aldım. Gördün mü süs tavuklarını?
Yok, görmedim daha.
Nerede kanka?
Göstermedin ki görsün.
<laughs> Aynen. Gelirler mi? Dışarıdalar mı? Salınıklar mı?
Dışarı salınıklar.
Oo gençler bayağı uçuyor lan bunlar.
Onlar yarım saatten önce inmiyorlar abi.
Bir yarım saat uçuyorlar mı?
Bir saatte deviriyorlar abi.
Ha yavru soran yavru tüylü abi. Ya onu çok zorlamıyoruz. İndim mi rahat bırakıyoruz zaten kuşu.
Tamam, çok iyi.
Aynen. Çok zorlamıyoruz yavruyu.
Aynen aynen.
Diğerleri yarım saatten önce inmiyor yani.
Tamam, çok güzel.
Biraz yem atsana.
Ama kuşların şekli arka tepe bir tanesi miski, bir tane şekeri benim getirdiğim yavru, bir tane
Miski. Aynen abi. Bir tane abi ön perşem beyaz. Bir tane de mavi sinekli.
beyaz mavi sinekli. Ç- kuşla, kuşları çıkartın dışarı, sağa sola oynamasınlar.
Beyazı, beyaz.
Bunlar tavuklar abi.
Ahmet kaçın önümden.
Kaç paraya aldın bunları?
Ana.
Bunlar cüce koşinler mi?
Abi ben bunları poşin diye aldım.
Tamam.
Bra bende de Brahma var.
Tamam cüce koşun onlar işte sanırsam.
Vallahi bilmiyorum abi.
Öyle öyle.
Civciv mi bunlar?
Civciv ama daha bilmiyorlar abi. Yani bir tık daha biliyorlar, daha bilmiyorlar. Lan ne güzel bunlar.
He. Ama çaldırma bunları ha.
Yok abi ya. Bunlar tam babamın hobisi.
Çok çok güzel ama ama çok güzellermiş ha.
Kaç paraya aldın?
Aynen. Yavrusunu alacağız zaten bunların.
İnşallah çok güzellermiş, çaldırma onları. Yiğit sen ne yapmışsın? Kümes kuş dolu ya. He?
Aynen abi. Hediye geldi. Bazılarını mezattan aldık. O arka tepe miski var ya abi.
Abi bak sen dediğim Arap şu.
O kırgın abi biraz ya. Diye bana yok.
Çektiğiniz kuş mu?
Aynen.
Anladım.
Bak o sinekli gördün mü abi, uçan sinekli?
Evet.
O sinekli de ben çektim.
Vallahi.
İlk mavilerimde çektim. Abi.
Vallahi.
Vallahi bak.
Helal olsun lan. Evet o kuşun biraz bakıma ihtiyacı var ama güzel kuş ha. Rengi çirkin ama güzel bir kuş.
İnsanlara alışkın galiba.
Kaç paraya aldın tavukları?
Bilmiyorum.
Ya tavukları tanesini bilmiyorum ki babam ilgilendi abi.
Nereye gidiyor mu?
Çok güzel kuşlarım var. Bak çift tepe sabunun güzelmiş. Kostüm kuşu. Güllü bir tane
Abi o kostüm uçuyor, bazı kuşlardan daha iyi uçuyor.
Güllü bir baska, bango.
baskı kırık bir kuşum var güllü. Ee, göğsü güllü kravatlı öyle söyleyeyim. Çift tepe çakmaklı var. Ön tepe beyaz var.
O beyazın eşi abi o.
Bir tane küllü var. Mavim var orada. Düz çakmaklım var. İçeride alalar var. Bir tane yine paçasız bir tane
Posta. Diyebiliyorum posta.
kırık bir kuş var. Kırık. Tam posta da değil, kırık bir kuş. Güzel kuşlarım var.
Allah'ım ilgilendik bir şeyle tam yapak dedik. Aldık malzemesini falan komple her şeyini aldık.
Ama bu, bu kuşlar bu kümese çok Yiğit, söyleyeyim ben sana.
Çok abi göndereceğiz, çakmakları göndereceğiz, alları göndereceğiz.
Çok göndereceğiz abi.
Nereye göndereceksiniz?
Yani mezata satacağız ya takas ettireceğiz. Ama ya onlara şu an son günlerinde yaşıyorlar bu kümeste.
Anladım.
Herkes kuş besliyor abi, ben de
Hangiler kalacak?
Abi uçanlar yüzde yüz kalacak.
alacağım ya.
Tamam.
İçeride bir tane baska bango kırık kuş var ya, kahverengi kanatlı.
Evet.
O aynen.
Kahverengi kanat kalacak.
Onun yanında bir tane daha kuş var ya. O da yüzde elli kalma ihtimali var.
Evet. Çilli olan paçasız.
Aynen.
Tamam.
O, o sabır, o şu senin mavi dediğin o kuşlar kalacak. O mavi dedin ya abi sabuniler.
Hangi mavi dediğim?
Şu ikisi. Tam cinsini bilmiyorum ama.
Şu çift tepe sabuni ile yanındaki mi?
Aynen. Bir de o arkadaki. Bak bu.
Üçü yan yana olan kalacak mı?
Aynen aynen aynen. O onlar kalacak.
Ama o çift tepe kostüm kuşudur ha.
Tamam abi o kalacak zaten.
Na, yani uçurtamazsın onu, onu söylüyorum.
Yok abi o o kuş uç, uçmaz da bu çak, çakmaklar sökük kuş değil normalde, öyle diye aldım. Sökük kuş değil ama bu kostüm onlardan daha fazla uçuyor. Bir baktım kendi kendine kalktı abi kuş. Uçuyor bildiğin yani.
Senin yavru da indi.
Yavru geldi şekeri.
Şimdi
Oo mis gibi yerine geldi lan kuş.
Hedefçi olması güzel.
He?
Hedefçi olması güzel.
Aynen aynen yerine gelmesi çok güzel.
Bu kümes yokken hedef yaptım şunu senin tam dediğin yere. Ondan sonra kuşlar, ondan sonra buraya kümes yaptım abi. Kuşlar oraya inmesin falan uğraşmayayım diye. Buraya yönetiyorum kuşları işte.
Tamam.
Orada aralarında bir tane kuş var. Çok yoruluyor. Oyundan inemiyor yere. O yüzden şu yukarı falan iniyor ama geri kalkıp tekrar iniyor buraya. Oyundan inemiyor.
Tamam sıkıntı yok ya. Yakı, hedef, yaptığın hedefle buranın arası zaten çok yok. Yani kuş uç, kupaya kuş uçursan da sayılır yani. beş metre diyorlar ya, hedefin ortasından sağa sola her yeri beş metre. Burası beş metrenin içinde. Yani hedefi iki yerin tam ortası da gösterebilirsin yani. Yaptığın hedefle buranın tam ortasını gösterip garantileyebilirsin işi.
Valla marangoza ettik içeride kutluk yaptırdık. dokuz tane. Ya masraf ettik abi. Mevran falan aldık işte. Mevranla kapa- kapladık. Sıcak soğuk geçirmiyor.
Güzel güzel. Tavukların da çok komik.
Tavuklar da onlar tam bir şey ya. Çok beğendim ben tavukları. Nasıl diyeyim? Soytarı ya.
Değil mi? Çok güzeller.
Aynen. Babamın hobisi. Öyle.
Bir, bir tık geri kaçılın. Çok yaklaşmayalım hedefe. Kaçılın bir, bir tık geri. Nasıl hırsızlar yokluyor mu Yiğit?
Abi hırsızlar falan, hırsızlar gelirse abi kuşları ucuz gösteriyorum. Yani biz mezatlar on liraya yirmi liraya aldık kuşları diyorum.
Ee.
Onlar da yani ilgilenmiyor fazla ama bu videodan sonra ilgilenebilirler.
<laughs> Lan helal olsun lan sana. Vallahi dediğini yaptın ha Yiğit. Şş, Berat, Yiğit dedik, dediğinizi yaptınız.
Tamam abi. Sen şurada
Birol abi sana kuş uçuracağız dediniz. Harbiden kuş uçuruyorsunuz ha.
şurada pazar olmasa abi o zaman sen gelecek.
Kardeşim pazarla işimiz yok ki bizim.
Yok abi arabalar falan çekmiş önüne.
Yok yok hiç, sık- hiç sıkıntı yok.
Abi şu miski otuz beş liraya geldi bak bize.
Arka tepe olan mı?
Ha?
Ama güzel kuş ha. Şekil zaten kendisi de çok şekil bir kuş.
Aynen abi seferli.
O kuş ilkten bir tane takla atıyordu.
Tipi de çok güzel onun.
Aynen.
Biz söktük abi buradaki kuşları. Bunlar böyle değildi ya.
He.
Biz uçura uçura bunlar taklayı çoğalttı abi.
Ya bir tane takla atan kuş şimdi on beş on tane takla atıyor.
Hayvan çapraz tırmanıyor.
İşte seferi kümesi yokladı buraya hedefi. Helal olsun ha, dediğini yaptın ha Yiğit. Birol abi sana kuş izleteceğim dedin. Helal olsun lan sana. Kur'an çarpsın helal olsun. Bana işte senin gibi adamlar, ben her zaman gelirim kardeşim. Senin gibi çıtasını sürekli yükselten, hedeflerini sürekli yükselten arkadaşların yanına tamam sürekli gelirim.
Paçasız kümesi de yapacağız abi.
E çünkü geliyorum gidiyorum kadro aynı.
Tamam abi.
Mesela başka insanlardan konuşuyorum. Geliyorum gidiyorum kuşlar yine aynı karga, anladın mı? Uçum da yok. Ya aynı yere yüz kere gitmenin anlamı yok ama siz üstüne koyarak ilerliyorsunuz yani.
Aynen abi çok kuş değiştirdik ya.
Bak kaçak kümes yapmışsınız, çatı, kaçak yapı. Kuş uçurtuyorsunuz. Her geldiğimde yeni bir şeyler görüyorum burada.
Köpek de aldım abi.
Nerede köpek?
İçeride.
İçeride. Ama şey abi.
Ne köpeği ya?
Yani Rottweiler ya da kırgın biraz Rottweiler kırması.
He, anladım. Olsun.
Yavru.
Kırma olması önemli değil ki.
Bakabilir miyim?
O senin arkadaşın olacak.
Ama şey biraz şey korkak yani.
Tamam bakayım.
Tek kalmamış o yüzden.
Aziz Allah, aziz Allah.
İçeride miydi?
Nasıl Berat, dinlendiriyor mu kuşlar?
Nasıl yani abi?
Uçarken yani e, zaman doluyor mu?
Biz seviyoruz abi kuşlarımızı. Kim karga deserse desin bize, bizim gözümüze güzel kuşlarımız.
Ben onu söylemiyorum. Seni dinlendiriyor mu kuşlar?
Aynen abi.
Dinlendir yani hoş vakit geçirmenize buradasınız değil mi?
Aynen abi. Zaten her gün buradayız. Aynen abi.
Aferin. Bak bu kuşlar çekirdek çitletmeye kıvamına gelmiş yavaş yavaş.
Abi şurada pazar oynama olmasa oradan dalarlar.
Kardeşim pazarla işimiz yok, işimiz yok. Gelen kuş gelir her türlü. Uçuyorlar. Benim için uçması kuşun çok önemli. Ama Yiğit, hadi gelin getir köpeği de görelim hadi.
Abi köpek şey daha yeni getirdiğimiz için dışarı çıkmayabilir. Rottweiler.
Ya elini alıp çıkartamaz mısın?
Ben alırım abi istiyorsanız.
Çıkartayım mı istiyorsan abi?
Geç.
Çıkart, elini al çıkart ya.
Çok tatlıymış ama ya köpek. Güzelmiş.
Aa,
Çok yakar.
tavukları <laughs> inşallah kovalamaz.
He?
<laughs> İnşallah tavukları kovalamaz.
Gel abi. Çeksin.
Olabilir. Hiç zorlamaya gerek yok bence.
Gördüm, gördüm.
Yüzünü göremedin. Yüzünü o.
Gördüm, gördüm. Gel.
Yok gelmiyor.
Gördüm. Gördüm, hiç sıkıntı yok ya.
Korkak biraz.
Oo, kuş takıldı ha. Şş, Yiğit. Yiğit kuş takıldı ha.
Gördüm abi.
Şu mu?
Hayır hayır şu. Abi.
Yabancı bir kuş var şu anda. Hangisi?
Tam siyah var ya.
O, o giden mi?
Aha.
Gitti değil mi o?
Ya yani bizimkilerin arasında şu anda. Bak takla atıyor şu an.
O bizim değil mi?
Bir tane beyaz posta gibi. Yok o beyaz benim de.
O Arap hasta değil mi abi?
Elimize al, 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 alır bakarız. Yakala onu bir bakayım mı?
Yeter kanka.
Ahmet tut oğlum şunu.
Kırmızı kartı. Bende de
Göster Ahmet Yusuf.
Boğazda bir şey görünmüyor ama.
Ahmet Yusuf.
Köpek de şurada arkadaşlar. Çıktı hayvan baba.
Ha?
Köpek çıktı çıktı.
Görmüşler bunu.
Çık, tamam çık sana.
Bir çıksa böyle kaçıp gidecek ha.
Hadi kere sosyal yapıyorsun.
Tüyde mi abi?
Ya hem tüyde de hem de şey ee, dışarıda da kalmış olabilir kuş. Bak bu kuş kendini topladıktan sonra çok oyunlu çıkabilir. Birol abi dedi dersiniz. Çok oyunlu
Abi ben bu ilk geldiği zaman yabaz sanmıştım, kuşlamıştım.
çok oyunlu çıkarsa şaşırmayın yani, öyle söyleyeyim.
Ama abi kuşları bulaştırıcı bir şey var mı?
Yok yok, salgın bir şey yok. Dışarıda kalmış olabilir o kuş.
Aynen abi, çok açtı geldiği zaman.
Olabilir abi. Çünkü kuş direkt buraya indi yani.
Ulan helal olsun lan size. Vallahi kuşlar var ya çekirdek çitletmeye kıvamına gelmiş ha Yiğit.
Abi sana şimdi çay hazırlayacaktım da o yüzden evdeydim. Sen de...
Bak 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 kümesi yok diyorlar. Sefer yapıyorlar. E bunların hangisi teke düşmek üzere?
Abi tek miski var. O miskiden tekte uçuyor bazen.
Tamam, teke düşürdüğünüz kuşları artık teke çekin.
Çeke mi çekelim?
Tabii.
O misli çekti olabilir abi.
He, bir dönem çok uçuyorlar diye iki tanesini üç tanesini nefes vermek maksatlı uçurtabilirsiniz. Ama çok uzun sürede e, ikili üçlü uçurdunuz, havada çok kalıyorlar ya.
Aynen.
Bu sefer de atmacaların, gökdoğanların hedefi oluyor.
Atlı atmaca tam şuradan geçti. Tam kümesin hizasından abi.
Atmacanın ayağında ekmek vardı. Tam buradan sıfır geçti. Biz ilk karga anladık. Baktık atmaca elinde ekmek olmasaydı o bir tane kuşan yoktu bu kümeste.
Anladım.
Allah'tan.
Ahmet kaçıl oradan, kaçıl. Kaçıl. Şöyle ki, kaçılın gelsin kuşlar. Bak bir ürküyorlar bizden. Kaçılın oradan.
Köpeği nereden buldun sen?
O miski çok yüksek abi.
Şey yapayım abi, köpeğin kapını kapatayım istersen kuşları kork.
Onunla işimiz yok. Kapat kapat iyi tamam. Gördük köpeği.
Yiğit sen benim köpeği biliyor musun?
Küp mü?
Tam bir psikopat ya. İstediğim köpek tarzı işte öyle. Minik.
Şş, baba. Baba. Geçenki olayı anlatsana.
Ağlıyor.
Küp hani <laughs> ayakları yerden kesildi ya.
Geçen küpün bir hareketi vardı. Eğer onu yakalasaydım yemin ederim milyon tıklanırdı aynı gün içerisinde.
Villada yaşıyorduk şu anda.
Aynen. Kaçı o denk gelmedi. Bir aradan çıktı böyle.
Geçen arkadaş
Ondan sonra saf gelirken çıktığı yerden inmedi. Yüksekten atladı. Atlayınca da yere düşünce ayaklarının üstünde tutunamadı. Ayakları geriye kıvrıldı. Ön tekeri kırık uçaklar gibi yerde sürtündü böyle. Uçtu yere.
ben geçen arkadaşlara küple hava atıyorum yani böyle hava atıyorum, yeni köpek aldım falan, geldiler sevmeye çalışıyorlar falan. Bir baktım küp yere yatmış kendini sevdiriyor. Allah senin dedim, hava mava kalmadı ortada.
Çok iyi oynuyor.
Ama öyle olması daha iyi.
Yani uçmaya müsait olmayan kuşa çok ısrar ederseniz sağa sola atar, çatıya atar.
Aynen abi.
Onun kritiğini yapıyorsunuz değil mi?
Abi elimizden çıkartıyoruz genellikle bak.
Aynen abi. Yani elimizden çıkartmaya çalışıyoruz.
Tamam. Ama bak yavru kuşlarda aldanmayın. Yavru kuş onu birkaç kere yapabilir. Aklınızda olsun, tamam mı?
Yok abi sıkıntı yok yani. Sen senin kuşun atarsa zaten benim kuşumun yüzünden atar. Yani kuşlarımız çok iyi değil yani.
Yok yok şeyi söylüyorum Yiğit. O hatayı yavru kuşlara tolerans tanıyın, tamam mı?
Aynen.
Ama büyük kuş, eke kuş aynı hareketi yani sağa sola atmayı ısrarla yapıyorsa ona yol verin gitsin. Hemen. Bir daha da uçurmayın yani. Hemen satın.
O çakmaklar sana çatıya atıyor abi. Onlara vereceğiz.
Tamam. Tamam. Bak mesela bu gökyüzünde uçan kuşlarınız güzel. Bunların kanı var, başka kardeşi mardeşi var mı kümeste?
Abi o miski ilk geldiği zaman da hiç bantlamadık abi, hiç kaçmadı. Uçtu bizimkilerle geri geldi.
Akşam aldık sabah uçurduk abi.
Allah Allah.
Valla.
Evet abi kaçmadı.
Yani yok, yukarıda uçan kuşların kardeşi, babası falan var mı şu anda burada?
Yok abi yani hiç yavru almadık şu ana kadar. Kardeşi falan yok.
Anladım. Hani demek istediğim şey söyleyecektim. Şu kuşların e, fenaya benzemiyor. Yani eğer kardeşleri falan varsa onları çıkartmayın elinizden diyecektim.
Yok abi ya. Bunlar sen yaşlanana kadar bizde abi.
Tamam ama çok çok acil şey yapmanız lazım Yiğit.
Abi ben arabayı kontrol edip geliyorum.
Kadroyu azaltıp bunları eşe vurmanız lazım.
Aynen. Beyazın eşi beyaz zaten abi.
Abi o miski biz
Tamam.
Abi o beyaz oynamıyor ama sıkıntı olur mu? Yani bence oynamayan kuşla vurmak iyi değil.
Kardeşim oyununu başka bir erkek vur.
Oyunu.
Yukarıdakilerden bir tanesini eş tuttur.
Abi şey miskiyle beyazı eş tuttursam ikisi de oyunlu ya.
Tamam olur. Olur tamam.
Mis olur yani.
Olur olur. Yani boş kuşu eş vurmayın.
Aynen.
Kötü kuşu eş vurmayın. Dişi erkek vurmayın yani.
O miski zaten eş vurduk. Eş yani eş olmadı. Yanına kuş attık eş olmadı.
kapattık abi, eş vuru, vurmuyor.
E, dişi mi erkek mi?
Yani yüz vermiyor erkek.
Dişi abi.
Genç mi?
Genç abi. Bir yaşında vardı.
Genç. Yani yavruluktan daha yeni çıkmış.
Yeni mi çıkmış?
Aynen ama genç.
Bilmiyoruz abi ya.
Tamam, kızmıştır ya şimdi.
İlk geldiğinde biraz daha fazla takla atıyordu abi.
Ulan helal olsun, yemin ederim verdiğiniz sözü tuttunuz sen Yiğit. Dediniz ki Birol abi sana kuş uçuracağız, kuş izleteceğiz dediniz. Harbi izletiyorsunuz şimdi.
Abi istiyorsan abi bir iki tane daha kuş atabiliriz.
Yok yok, bozma bunları. Bu kadroyu uçurturken bozmayın ama teke düşeni de yavaş yavaş ayırın.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim. Bunlar indiği zaman abi miski tek kalıyor. Miski biraz daha fazla uçuyor onlara göre.
Aynen.
Abi mesela iki tur atsa gelir seferini yapar.
Tamam bak şimdi dediğimi anladınız mı Yiğit?
Anladım abi anladım.
Nefes vermek maksatlı bunların üçünü uçurtmaya uçurtmaya devam edebilirsiniz.
Aa köpek çıktı, kaçacak şimdi.
Bak nefes vermek maksatlı.
Aynen abi.
Ama teke düşenin kuşu da ayrı uçurun, olur mu?
Aynen abi.
Kanki köpek gidiyor.
Yani çok kıvama geldiği zaman tekte teke ayırabilirsiniz kuşu. Ama bu kuşların biraz daha nefese ihtiyacı var gibi.
Şöyle bir havada bir, bir saati devirsinler Berat.
Abi miski deviriyor bir saate.
Deviriyor mu?
Deviriyor abi.
Tamam.
Abi bir, ke- bir kere o miski gitmişti. Havada uçuyordu abi. Kuş şu taraflara doğru bir gitti. iki saat sonra geri geldi. Biz beklemiyorduk. Kaçtı diyorduk. Orada oturuyorduk. Miski geldi işte. Atladı bir yerden geldi.
Bu taraftaki mesela içime hiç sinmedi abi. Git içeri. Hayır.
Yani kuşlar en az havada bir saat kaldığını görürseniz ondan sonra teke alırsanız daha iyi olur. Bir saati devirsinler havada. Bir saate devirdikten sonra kuş gelecek vaat etmeye başlar yani.
Vallahi dediğini yaptık.
Bir de kuşları çok yormayın. Mesela bugün yarım saat bir saat şöyle kuşları çok yormayın. Bugün mesela bir saate yakın uçtular ya.
Aynen abi.
Aynı gün içerisinde tekrar kaldırmayın.
Yok abi.
Yiğit.
Aa, anladım abi dediğini.
Ama sabah uçtular, yarım saat uçtular. Akşam tekrar kaldırabilirsin onu.
Aynen.
Ama bir saat deviren kuşu aynı gün içerisinde tekrar kaldırmayın.
Zaten abi biz de bu saatlerde yani kışın hava soğuk olduğu için öğlene doğru da biraz hava ısınıyor.
Ezersiniz kuşu yani.
O yüzden öğlenden uçuyoruz kuşları.
Ya
O beyaz bana hediye geldi abi.
çok güzel ama güzel güzel kuş. Allah için çok güzel kuş. Beyaz hoş bir kuş yani.
Abi bunlar bize, bize geldiğinde taklatmıyorlardı böyle abi. Seferi yok.
Evet. Beyaz erkek dediniz değil mi?
Aynen abi.
Tamam, mis, miski dişi. Vurun gitsin işte. Bu ikisini kapatın gitsin.
Bak abi miski abi.
Evet. Ne yapıyor lan bu? Bak bu, bu kuş var ya, yemin ederim çok güzel bir kuş ha.
O çok güzel kuş abi. Onu herkes söylüyor ya.
O beyaz var ya, çok güzel bir kuş olacak, göreceksiniz.
Abi içeride bir tane ala var. Ala var ya, sağ sol şey yapıyor böyle, manevra yapıyor.
Maşallah.
Kelebek gibi abi. Alalar var.
Pikeli, pikeli mi geliyor?
Çok ya.
Bak bak beyaza bak, beyaza bak bak. Bu kuş var ya, hedefe kilitlenip ge- gelen tiplerden ha. Bu kuş güzel bir kuş ha.
Kaç kere döndü geldi ya?
İnecek o ya. Şimdi sefer var. Onlar da orada uçuyor abi.
Çok güzel bir havayı denk getirdik.
Abi o miski normalde uçtuğu zaman şuradan gidiyor, şu evlerin arasından kendini bırakıyor.
Hangi miski?
O abi uçan miski şuradan geliyor, şu evlerin arasından kendini bırakıyor. Tek uçtuğu zaman.
Bırak bırak.
Güzel güzel. Tamam işte o miskiyle beyazı vurun. Kümesinizde de çok kuş tutmayın. Yazık edersiniz bak kuşlarınıza.
Uçmayan kuşu zorlamıyoruz abi.
Baba. Şu ikisi boş ver.
Arkadakine.
Bu kuş var ya gömülecek ileride ha. Gömülüp gömülüp çıkacak inşallah. Bu kuş güzel bir kuş beyaz.
Kanka sen onu on yıl yakalayamazsın.
Korkutmuşlar ya.
Anam anam yerim seni.
Birol abi.
Kral ne yapıyorsun?
Abi. Bak ben sana darıldım. Ben sana darıldım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çekilişine elli tane hesaptan katıldım.
Tamam.
Abi kümese gel. Bakıyorsun görmüyorsun abi ya.
Ne yapıyorsun?
Abi vallahi ya kırıldım sana kısacası ya Birol abi. Abi çekim yap, benim kümesin oraya geçelim.
Öyle. Uçurduğun kuş var mı?
yirmi tane kuş uçuruyorum abi.
Allah Allah.
Senin için abi gel göreceksin, kuş oturacak buraya kadar çıkacak gidecek.
Allah Allah.
Kümesi de değiştirdim abi. Sen dedin o gıllikleri yolla, onları da yolladım.
Tamam. Vallahi.
Gelmedin abi ondan sonra.
Tamam geliriz geliriz.
Abi sana bir sarılabilir miyim?
<laughs> Gel sana.
Vallahi ben senin var ya en büyük hayranın benim belki. O yüz yetmiş bin takipçinden en hayranı olan benim sana.
Allah razı olsun kardeşim. Allah razı olsun.
Ben seni kaç kere çağırdım abi.
Seni de tanısınlar. Adını söyle.
Azat abi çekim yapmıştık, hatırladın mı?
Kardeşim bana anlatma. Söyle de işte.
Azat Arıkız Tuzla Şifa Mahallesi.
Ne, memleket nere?
Memleket bitti. Kurye'imde gelmiştim Birol abi zaten.
Ya onu demiyorum be kardeşim. Ne kadar zor anlıyorsun ya. Bak senin yüzünden kuşu kaçırdık seferini.
Kadir'in orada. Kadir'in orada çekim yaptı.
Seni yeni tanıyanlar için konuşuyor.
Heh. Ben Azat abi Tuzla Şifa Mahallesi'nden güvercin sevenlerdenim.
Söyle. Heh. Aynen.
Hobimiz bizim güvercin beslemek.
Aynen aynen.
Küçüklüğümden beri besliyorum.
Bak kuşun gömüldüğünü kaçırdık Azat senin yüzünden.
Abi gene gelir hayvan bu. Birol abi geçiyoruz değil mi benim oraya?
Geçeriz kral, sıkıntı yok.
Seni bekliyorum abi. İşimi gücümü bıraktım şimdi.
Tamam geçeceğiz, dur.
Birol abi sen bu aralar çok hızlanmaya başladın ha.
Nasıl yani?
Kanalda. Bir haftada bir, yani üç günde bir bin abone yükseliyorsun. Dikkat ediyorum ha.
Normal ama.
Normal mi?
Tabii.
Yo bayağı bir bakıyorum yüz altmış beş, yüz altmış yedi, yüz altmış altı.
No... <laughs> Musa ne yapıyorsun?
Adamın pazarcı tanıdığı bile var ya.
Abi ben ona bıldırcın sattım abi.
Bir el salla, el salla. <laughs>
Abi ben bıldırcın sattım.
Ulan Yiğit senin sayende Birol abi geldi ya. Öpeceğim seni.
Ha öpme.
Bir şeyler. Bizim Musa'larla uzun süre komşuluk yaptık Gebze'de.
Abi orada da kuş uçuruyorlar ama onlar
Sinoplular. Çok güzel insanlardı.
Şey tanıyor musun abi? Şükrü var.
He?
Pazarcı Şükrü var.
Bilmiyorum. Şimdi pazarcı...
Köpek Şükrü abi demiyor mu?
He. Samsunlu.
Oo, tamam. Çok güzel, güzel olacak. Çok güzel olacak kuşlar. Ama
Kuşun yaşı var ama maşallah da var abi.
ama şey yapmayın. Israr etmemeniz lazım ha. Yiğit. Buna bir an önce birçoğuna yol vermeniz lazım bunları.
Abi onlar çakmaklar gitti. Allah Allah gidecek zaten.
Yiğit sana bir şey söyleyeyim mi? Birol abi bir ara kümesime geldi. Videoda dedi ki bak o kuşları gönder. O kuşları gönderdim, ondan sonra kuşlarım kabardı.
Huzur buldum diyorsun ha.
Ha vallahi abi damda kuş bekleme şeyim yok.
<laughs> Azat. <laughs>
Teke düşmüş bir tane dumanlı var abi. Allah nasip ederse izleteceğim bugün onu sana.
Maşallah iyi sıktı, çok iyi kapattı.
Nasıl gelecek vaat ediyor değil mi Beyaz?
Biraz güzel abi.
Azat.
Ama teke düşürmesi lazım abi. Kuş şu an tek te teke düşme şeyinde.
Ta- tamam. Şu anda hayır. Teke düşmesinden değil. Bunların biraz daha nefes almaları lazım. Bunların üçünü bir dönem daha uçurmaları lazım.
Abi bu beyaz zaten ya daha yeni yeni uçmaya başlıyor.
He?
Daha yeni yeni sökmeye başladı.
Tamam işte bunu devirmesi lazım. Bunun bir saat havada devirmesi lazım. Ondan sonra teke alacaksınız. Uçsunlar. Bu kuş da gelecek vaat ediyor. Kuşların güzel.
Aynen abi.
Kuş kaldırdılar oradan.
Yok abi inmezler.
Ben bu şeyi hiç sevmiyorum. Adam görüyorsun burada kuş kaldırıyor. Sen daha ne kuş kaldırıyorsun peşine. Hatırladın mı dün Yiğit ne dedim babana burada? Dedim adam kuş kaldırıyor, sen niye peşine kuş kaldırıyorsun?
Yiğit'ciğim kapatıyorum. Çok uzun oldu video. Var mı seslenmek istediğin bir şey?
Ee, kanalına abone olsunlar abi.
Tamam.
Ayrıca benim kanalıma da abone olsunlar. Güvercin Kümesim ismi.
Tamam. Profil resminde ne var?
Kelebek var abi, siyah beyaz.
Siyah beyaz kelebek var.
Ahmet Yusuf'un da kanalına abone olsunlar. Sana ben aboneyim.
Sağ ol. Allah razı olsun. Ama verdiğin sözü tuttun. Berat'la ikiniz dediniz ki kuş uçuracağız.
Aynen abi.
Harbiden sözünüzü tuttunuz. Harbiden uçurdunuz. İnanın bak şu kuşlar var ya, kendinize gurur duyun. Ben güvercin besliyorum diyen birçok adamın kümesin adam uçurtamıyor ya. Bir, yani ben güvercin besleyen, besliyorum diyen birçok adam kuş uçurtamıyor.
Aynen abi.
Helal olsun size, yemin ederim.
Sağ ol abi.
Be, tavuklarınız, köpekleriniz her şeyiyle çok güzel.
Ben kuş besleyecektim. Babam Müge'yi vermedi. Küstüm sonra kuşa.
<laughs> Vallahi abi sana siz, sizin aileniz benim sevdiğim kişiler zaten. Yani sizin aile çok tatlı birisi abi gerçekten.
Lan Ahmet Yusuf, seni o kadar merak ediyordum videolarda kardeşim.
Sizin eski videolarınızı izliyorum, böyle ailecek balık tutuyorsunuz.
Bir ara Birol abi geldi.
Evet.
Denizde
Keyfe geldi.
Ya gelmişti de abi.
yüzüyorsunuz. Ama köpeği falan denizde
Evet, evet.
Korona korona.
yüzdürüyorsunuz.
<laughs>
O videoları çok seviyorum abi. Yani çok güzel videolar çekiyorsun.
Evet. Sağ olasın Yiğit'ciğim. Ben sürekli geleceğim yanına. İnşallah tekte de göreceğiz bunları. Değil mi?
Aynen abi. Ne zaman müsait olursan ara abi beni.
Tamam. Tamam kardeşim.
Her zaman müsaitim.
Tamam. Berat'cığım sen bir şey söyleyecek misin?
Abi aynı şekilde abone olmayı ve like atmayı unutmasınlar.
Tamam. Güvercin kümesim.
Aynen abi.
Aynen abi, en üstü çıkıyor zaten.
Güvercin kümesi.
Tamam. Kaç abone var şu anda?
iki yüz yirmi üç beş.
iki yüz yirmi altı.
iki yüz yirmi üç.
Aynen.
İnşallah bu videodan sonra bir bine, bini görür inşallah. Ha?
Abi sen gelmeden yirmi aboneydi.
Sen geldiğinde zaten
He.
yavaş yavaş yükselmeye
Sen reklamı yaptın abi, iki yüz oldu.
Yükselmeye başladı değil mi?
başladık abi. Aynen abi.
Tamam. Bu videodan sonra yükselecek, bak görürsünüz. Abone olurlar size. Sizin gibi insanlar abone olurlar.
Zaten
Çünkü emek veriyorsunuz. Bu işi peşliyorsunuz. İnşallah çok daha iyi olacaksınız.
Abi bu kuşları tek tek düşürüp seni çağıracağız.
Tamam. Tekte de izleyeceğiz. Allah nasip ederse.
yani abone olup da kaybedeceğiniz bir şey yok. Ahmet Yusuf'un Birol abinin kanalına falan.
Evet.
Kaybedeceğiniz bir şey yok, bir şey yok arkadaşlar. Sadece orada abone olundu falan yazıyor. Başka dışında hiçbir şey görünmüyor yani.
An- anladım. Kuşlarımız hala uçmaya devam ediyor. Çok güzel. İnşallah bunları tekte de seyredeceğiz, değil mi?
Aynen abi, her zaman müsaitim dediğim gibi.